Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'a devam ediyoruz. En son yaptığımız eve devam edeceğiz. Söylemiştim, bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 2 abone olduk. 3 abone olduk. Az ama benim için değerli. İnşallah daha fazla abone oluruz. İnşallah. Abone olursunuz da daha fazla abone oluruz. Ay. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kısa bir süreliğine dondurdum. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar bu videoya 15 like'ın üstünde like gelirse Minecraft hileli nasıl indirilir? Minecraft hileli nasıl indirilir onları göstereceğim. Evet, en son bir ev yapmıştık. Küçük ama bizim için değerli bir ev. En son bir adadan kurtulup buraya gelmiştik. Şöyle küçük bir ev yaptık. Zaten bomboş ama yine de barınıyoruz. Şu demirleri, şunları. Şey var. Arkadaşlar yakında Roblox videoları da gelecek. Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir tane kalkan yapayım. Bir tane de makas yapayım. Kalkan. Şimdilik dursun kalkan. Harita var çünkü elimde. Hala adadayız ama büyük bir ada. Evet. Ne yapabiliriz? Bir tane bundan yaptık mı? Kaç? 10 tane demir kaldı. Tamam. Hadi. Gelişelim biraz daha. Şunları bırakayım. Ölürsem. Şunu bırakayım, bu kalsın. Şunu bırakayım. Şunu bırakayım. Yanımda biraz odun var zaten. Şey bırakayım. Bu bırakayım. Biraz da yiyecek. Şunlar. Şunları pişireceğim. Bu elimdeki bütün odunu kullanacağım şunlar için. Vererek. Hadi tamam. Ki biraz yiyecek sıkıntımız var. Artık ne yapalım? Yemek fazla bulursak, yani bir sürü yemeğimiz var ama pişiremiyoruz. Yok.
Evet, devam ediyoruz. Biraz taş kıracağız. Ama taş hemen kıracağız. Hop, gel. Hop, bitti gitti. Hadi yiyeyim mi biraz? O 5 tane oldu bile. Tam yatak yapabilecek kadar oldu. Biraz taş kıracağız. Şuradan. Şuraya. Balta yaptım. Baltam yok. Odun toplayacağız. Biraz. Siz görmeyeceksiniz ama böyle bayağı fazla odun toplayacağız. Görüşürüz odun toplayana kadar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar videoya. Videoyu abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Evet. Bunu da köy bulmayı çünkü yeterince yün topladık. Bu bölümde daha büyük bir ada bulabilirsek. Lama sürüsü. Lamalara ne deniyor arkadaşlar ya? Bir köy bulursak süper olur. Lamalara çok fazla açmıyor. Farklı bir biyoma geldik. Arkadaşlar önceki Brawl Stars videom biraz kötü oldu. 4 dakika oldu. Ama alan yetmediğinden özür dilerim. Bugün de elmas bulmayı değil de köy bulmayı istiyorum ya. Köy. Bu ada bayağı bir büyükmüş. Küçük sanıyordum da bayağı büyük. Ne oldu? Oyun biraz kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde buralarda toprak ama kastı ama o. Devam ediyoruz. Bunları alacağız. Kitaplık yapacağız. Sonraki bölümlerde. Lazım. Arkadaşlar Survivor gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Video 15'in üzerinde like gelirse Survivor çekeceğiz. Tamam. Lan. Ne oldu lan?
Biraz kasabilirim, kusura bakmayın. Bir sürü odun topladık. Etrafı gezdik. Köy bulamadık ama yine de iyi bir etrafa bakmış olduk. Ada sanıyordum. Küçük bir ada sanıyordum. Koskocaman ada çıktı. Yani bizim için bayağı bir iyi. Hatta artık adadan bile kurtulmuş olabiliriz. Bölümün başında adadaydık ama şimdi adada değiliz. Arkadaşlar biraz takılıyor olabilirim çünkü derslerim çok fazla geliyor ve ders çalışıyorum günde. O yüzden video like at. Like'a bağlayalım. İleriye doğru ben ev bulmaya doğru gidiyorum. Kesinlikle game moda falan geçmiyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Hileleri de kapattık. Sadece adventure koruyu açtık. Mod aktifleştirmeyi de göstermiştim arkadaşlar size. Yani mod aktifleştirmeyi gösterdim ama yayınlamadım. Bu videoda da bu kadar. Bye bye. Ve bu videoluktan da bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok az oldu ama bayağı bir yoldan gerçekten bataklık bulduk. Hiç sevmediğim bir biyom ama adadan kurtulduk mu kurtulduk sonuçta. Bu videoluktan o kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.